Halde bulunan X atomu ile ilgili bilgiler verilmiştir. Üçüncü enerji seviyesinde on üç elektronu bulunabilmesi için bakın iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki ya da bakın orayı bilmiyoruz, üç D beş, S bir de olabilir. Bunu nereden anlayacağız? Tam dolu orbital sayısı dokuzmuş. bir, iki, üç, dört, beş, S'de bir tane altı, yedi, sekiz, dokuz. Buralar demek ki yarı dolu. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yarı dolu orbitali vardır. A doğrudur. L bir olan yani P'lerin üzeri, P'lere bakıyoruz altı, altı, on iki elektronu vardır. Yanlıştır. M L bir olan, M L bire baktığımızda P'lerde var. iki tane burada, iki tane M L burada, bir tane de burada var. D'de toplam beş elektronu var. Yanlıştır. Artı bir bölü iki olan en fazla denilmiş. O yüzden bunların hepsinde artı bir bölü ikiymiş gibi düşüneceğiz. altı tane burada var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz toplam on beş olması lazım. Yanlıştır. iki elektron verirse soygaz elektron düzenine ulaşır. iki elektron değil, soygaz olabilmesi için bakın burada bitiyor. Şunları vermesi lazım. Son katmandakileri ve değerlik elektron sayısını yanlıştır. Cevabım A'dır.
Maddesine ait faz diyagramı verilmiştir. Buna göre X maddesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. kırk derecedeki X basınçla sıvılaştırılamaz. Kritik sıcaklık otuz bir derecedir. otuz bir derece şuradan bakıyoruz. Bu noktadan sonraki artık sıcaklıktan daha sonraki sıcaklıklarda gaz halindedir. Gaz halinde basınçla sıvılaştırılamaz anlamına gelir. Doğrudur. bir A T M basınçta bir A T M'ye gidiyoruz. Eksi yetmiş sekiz buçuk santigrat derecede ve santigrat derece grafi, grafiği eksi yetmiş sekiz buçukta baktığımda burası süblimleşir. Burası katıdır. Bu hal, bu hal buhar halidir. Burası sıvı haldir. Katı halden buhar hale geçen süblimleşmedir. Doğrudur. Basınç arttıkça donma noktası artar. Bakıyoruz şurası katıdan sıvıya geçme, bu eğri erime ya da donma noktası eğrisidir. Burada donma noktası, bakıyoruz katıdan sıvıya geçerken basıncı arttırdığımda bu noktanın giderek arttığını görmekteyiz. Evet, doğrudur. yirmi derece ve bir A T M'de gaz haldedir. yirmi derece şuraya denk geldiğini düşünürsek bir A T M'de buhar halindedir, gaz halinde değildir. Yanlıştır.
iki A T M basınçta sıvı fazla bulunmaz. iki A T M basınçta bakıyoruz, şurası iki A T M'de baktığımda iki A T M aralığında katı ya da buhar halindedir. Sıvı halde bulunmaz. Doğrudur. Cevabımız D şıkkıdır.
Burada verilen denkleştirilmemiş tepkimeye göre denildiğine göre öncelikle tepkimemizi denkleştirmemiz gerekir. Bunun için hidroklorik asitin önüne iki yazdığımızda tepkimemiz denkleşiyor. Bakın hidrojen, klor hepsi eşit oldu. sıfır nokta bir molar yüz mililitre H C L çözeltisi, yani sıfır nokta bir çarpı sıfır nokta bir litreye çevirdiğimizde sıfır nokta sıfır bir mol H C L var elimde. Yeteri kadar magnezyum metali tepkimeye girmektedir. Burada oluşan H iki gazı ne kadardır? H iki sıfır nokta sıfır sıfır yarısı kadar ikiye bir olduğu için moldür. sıfır nokta sıfır sıfır beş çarpı yirmi iki virgül dört eşittir. sıfır beş ile çarpmak yarıya bölmektir. on bir virgül iki çarpı on üzeri eksi ikidir. Bu da A şıkkıdır.
Aşağıdaki tabloda K X tuzunun sudaki çözünürlük değerleri verilmiştir. Buna göre yirmi derecede hazırlanan iki yüz yetmiş gram doygun çözeltisi dediğine göre hemen yirmi derecede çözeltiyi hazırlayalım. yüz gram su, otuz beş gram daha yirmi derecede doygun çözeltimiz eğer yüz gram su için olursa yüz otuz beş gram yapar. Ama verilen değer iki katıdır. Demek ki benim yirmi derecede iki yüz gram suyum ve yetmiş gram K X tuzum vardır. kırk dereceye ısıtıldığında çözeltinin doygun hale gelebilmesi için kaç gram daha K X tuzu ilave edilmelidir? Eğer ki benim yüz gram suyum olsaydı elimde, aradaki fark ilave edilmesi gereken altmış beşten otuz beşe çıkardığımda otuz gram olurdu. yüz gram su için otuz gram ilave etmem gerekirdi. Ama elimdeki su iki yüz gramdır. iki yüz gram su için ise altmış gram ilave etmem gerekir. Cevabım E şıkkıdır. Aslında gerçekleşen tepkimesi için yargılarından hangileri doğrudur? Tabloya baktığımızda bağ enerjileri verilmiş. Bağ enerjilerinden yararlanarak delta H'ını bulacağız. Bunun için öncelikle girenler ve ürünlerde aynı olan bağları götürüyoruz. C H bağı burada dört tane bakın. bir, iki, üç tane aynı bağ varsa götürüyoruz. Baktığımızda başka bağ yok. Formülümüz delta H eşittir kırılan eksi Oluşan bağların enerjisidir. Kırılan bağlara baktığımızda kırılan bağlar girenlerde kırılır öncelikle tepkinin oluşabilmesi için. Karbon karbon ikili bağı var. Bakın görüyoruz üç yüz yirmi. Artı burada hidrojenler arasındaki bağ var girenlerde bir mol yüz dört. Eksi oluşan bağımız ise iki tane, bakın şurada karbon hidrojen bağı var. yüz on, iki ile çarptığımızda iki yüz yirmi artı karbon karbon tek bağı var iki yüz. Burası dört yüz yirmi dört yapar. Eksi dört yüz yirmi. Delta H'ımız dörttür. Soruya baktığımızda kopan ve oluşan bağ sayıları eşittir denilmiştir. Sayıyoruz. Baktığımızda şimdi şurayı sildiğimizde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kopan bağımız var. Oluşan bağımız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Birinci öncülümüz doğrudur. Tepkime entalpisi dörttür. Eksi dört değildir, yanlıştır. Kırılan bağların enerjileri toplamı burası dört yüz yirmi dört değeri. Oluşan bağların enerjileri toplamından daha düşüktür. Yanlıştır, daha büyüktür. Cevabımız yalnız bir olacaktır. A şıkkı.
Gaz fazında ve iki basamakta gerçekleşen tepkimemizin hızlı olan ve ikinci basamağını vermiş. Hızlı olan basamağımızı yazıyoruz. X Y artı Y Z, Y iki artı X Z. Aşağıya ise net tepkimemizi yazıyoruz. X iki artı iki Y Z, Y iki artı iki X Z. Net tepkimeyi verebilmemiz için birinci basamağımızda X ikinin olması gerekir. Bakın iki tane Y Z var. O yüzden bir tane Y Z daha olmalı. X Y olmadığı için net tepkimede X Y ara ürün olarak götürecek şekilde yazmalıyız. X Z bir tane burada ikinci basamakta ama aşağıda iki tane, o yüzden bir tane de X Z yazıyoruz ve yavaş basamağı birinci basamağımızı buluyoruz. Yavaş. Tepkimenin hız bağıntısı yavaşa göre yazılır. X iki çarpı Y Z'dir. Bu yanlıştır. Tepkime ikinci derecedendir. Evet, bakıyoruz buraya birinci dereceden başka sayısı bir, başka sayısı bir, topladığımızda iki yapar. İkinci derecedendir. Doğrudur. X Y katalizördür denmiş. Katalizör birinci basamakta yavaş basamakta olup ikinci basamakta gidendir ama burada tam tersi birinci basamakta oluşmuş ve ikinci basamakta harcanmış ara üründür. Yanlıştır. Cevabımız B şıkkıdır.
Bir sıcaklıkta iki litrelik bir kaba sıfır nokta dört mol X, sıfır nokta sekiz Y iki ve sıfır nokta beş X Y iki gazı koyulmuş. X artı Y iki, X Y iki şeklinde K C'miz ikidir. X'e baktığımızda sıfır nokta dört, sıfır nokta sekiz ve sıfır nokta beş mol olduğunu görüyoruz. Dengede olup olmadığını söylemediği için kendimiz dengede midir ona bakacağız. Q C'den sıfır nokta yirmi beş bölü sıfır nokta iki çarpı sıfır nokta dört, sıfır nokta yirmi beş bölü sıfır nokta sıfır sekiz yapar. Bu da K C değerinden daha büyük bir değerdir. K C'den daha büyük bir değer olduğu için tepkimem geriye doğru gidecektir. Geriye doğru yani eksi A, artı A ve artı A şeklinde. Bir dengede X gazının derişimi sıfır nokta ikiden fazla olur. Evet, gördüğümüz gibi burası sıfır nokta iki idi. A kadar daha ilave edildiğinde sıfır nokta iki artı A olacaktır. Doğrudur. Tepkime başlangıcında ileri yöndeki hız geri yöndeki hızdan büyüktür. Tepkime bakın dengeye gelebilmek için geriye doğru gitmektedir. Geri hız daha büyüktür. Yanlıştır. Kaptaki toplam basınç zamanla artar. Bakın A mol kadar azalmış ama iki A mol kadar arttırma eğiliminde. Mol sayısı arttığı için basınç da toplam basınç da artacaktır. Doğrudur. Cevabım bir ve üçtür.
yirmi beş derecede P O H değeri bir olan beş yüz mililitre sodyum hidroksit sulu çözeltisine iki litre sıfır nokta sıfır beş molar C H üç C O H sulu çözeltisi ilave ediliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Hemen kimyasal tepkimemizi yazıyoruz. Sodyum hidroksit artı asetik asit tepkimeye girdiğinde C H üç C O eksi sodyum artı bir, ikisi birbirini götürecek yükleri ve H iki O oluşur. Bunları denkleştirmek için H ve O H sayısına bakıyoruz. Bu bir mol hidrojen verir. Bu da bir mol O H verir. Dolayısıyla tesir değerlikleri birbirine eşit olduğu için ikisi de denktir. Tepkimem denktir. Şimdi verdikleri miktarı mol sayısına baktığımda P O H değeri bir olan beş yüz mililitre molüne bak bulduğumuzda P O H'ı bir olması molaritesinin sıfır nokta bir olduğunu gösterir. sıfır nokta beş ikisini çarpıyoruz. Molünü bulmak için sıfır nokta sıfır beş mol sodyum hidroksit var. Diğeri de sıfır nokta sıfır beş molar ve iki litredir. Molünü bulmak için ikisini çarptığımızda sıfır nokta bir mol. Bunlar bir mole bir mol girdiği için sıfır nokta sıfır beş mol sodyum hidroksitle sıfır nokta sıfır beş mol C H üç C O H girecektir ve bundan artacaktır.
bir. Kısmi nötrleşme gerçekleşir. Evet, asit ya da bazdan herhangi biri arttığında kısmi nötrleşme gerçekleşir. Doğrudur. Son durumda çözelti bazik olur. Asitten arttığı için son durumda çözelti basitik olur. Yanlıştır. Tepkimede oluşan tuzun anyonu hidroliz olur. Tuza baktığımızda zayıf tarafı hidroliz olur. Zayıf tarafı asitten gelen eksi tarafıdır. Doğrudur. Cevabımız bir ve üçtür.
Metalleri atılmış ve bakır artı ikiyi indirgeyerek bakır katısına dönüşmesini sağlamış. Tepkimemiz nikel katı halden iki elektron vererek daha aktif olduğu için nikel artı iki olmuş, bakır daha pasif olduğu için iki elektronu alarak bakır katısına dönüşmüştür. Hangisi yanlıştır denilmektedir. Kapta gerçekleşen tepkimenin denklemi evet iki tepkimenin toplamıdır. Doğrudur. Nikel metali sıfırdan artı ikiye gittiği için yükseltgenmiştir. Klor iyonları derişimi olay sırasında değişmez. Çünkü herhangi bir gaz çıkışı olmamıştır denilmektedir. Doğrudur. beş nokta dokuz gram nikel metali aşınırken beş nokta dokuz sıfır nokta bir mol yapar bakın. Şu tepkimede yerine koyduğumuzda sıfır nokta bir mol aşınırken altı nokta dört gram Cu metali oluşur denilmektedir. Evet, sıfır nokta bir mol Cu metali oluşur. Doğrudur. Saf su eklenirse aşınan nikel miktarı artar. Saf su eklediğimizde bakır artı iki iyon derişimi azalır ve iyon derişimi azaldığı için azalan tarafa doğru gider ve geriye doğru gider. Nikel miktarı azalır. Cevabımız E şıkkıdır.
Şekilde verilen galvanik pil ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Standart indirgenme potansiyeli tepkimelerine baktığımızda ikisinde indirgenme tepkimesi verilmiş ve Z N'nin indirgenme potansiyeli daha büyük. Z N indirgenme potansiyeli daha büyük olduğu için katottur. Diğer tepkimem ise anot tepkimesi olacak ve tepkimemi V işaretini ters çevireceğim. E sıfır değeri ikisini topladığımda sıfır nokta dokuz yapacak. Yargılarımıza bakıyoruz. Birincisi başlangıç pil potansiyeli sıfır nokta dokuz volttur demiş. Evet, E sıfır değeri sıfır nokta dokuzdur ama E sıfır değeri yukarıdaki sıfırın anlamı bir molar ve yirmi beş derece bir A T M'de olduğunu gösterir ama yukarıda bir molardan daha farklı bir değerdir. Dolayısıyla bunu Nernst denklemiyle bulmam gerekir. E eşittir E sıfır eksi sıfır nokta sıfır altı bölü artı iki ve üç olduğunu görüyoruz. Bunları denkleştirmek için Z N'nin önüne üç koyuyorum. Z N'lerin alüminyumun önüne iki koyuyorum. Bölü iki ile üç altıda eşitlendiği için N altıdır. Logaritma anot bölü katot Q C'den anotumun derişimi, bakın görüyoruz, başına da iki koymuştuk. on üzeri eksi iki ama karesini de alacağız. Bölü sıfır nokta bir ama bunun da denge tepkimesi olduğu için küpünü alacağız. on üzeri eksi birin küpü şeklinde. Yukarıya çıktığında burası on üzeri eksi bir olacak. Eksi bir olarak gelecek burası. Burayı artı yapacak. sıfır nokta dokuz ve sıfır nokta sıfır bunlar birbirini götürdü. Biri bir kaldı. sıfır nokta doksan bir olacak. Birinci öncülümüz yanlıştır. Alüminyum elektrot anot olarak davranır. Evet, bunu ilk başta söylemiştik. Anot. Çinko elektrodun kütlesi zamanla artar. Çinko elektrodun kütlesi bakın katot tepkimesi olarak kalacak. Z N artı ikiden Z N sıfıra gitmesi demek Z N çubuğun kütlesinin zamanla arttığı anlamına gelir. Doğrudur. Cevabımız iki ve üçtür. E, D şıkkı. X ve Y atomlarının Lewis nokta gösterimi verilmiştir. Buradan X'in yedi noktasının, Y'nin altı tane noktasının olduğunu görüyoruz. Y iki tane X'e ihtiyaç duymaktadır. sekize tamamlayabilmek için X bu şekilde kendini sekize tamamlayacak. Y de kendini oktetini tamamlamış olacak. Molekül formülü X Y ikidir. Y'den bir tane, X'ten iki tane kullandık. Molekül formülümüz yanlıştır A şıkkında. Merkez atomumuz Y'dir. Çünkü bağ yapan, daha fazla bağ yapan X'ler birer bağ yapmışken Y iki bağ yapıyordur. Merkez atomumuz Y'dir. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı ikidir. Yanlıştır. V S P R gösterimi evet A'dır. Yaptığı bağlar iki tane A X iki ve iki tane de E vardır. Ortaklanmamış elektron çiftleri yanlıştır. Merkez atomun hibritleşmeye katılmayan bir orbitali bulunur. Merkez atomun hibritleşmeye katılmayan orbitali yoktur. S P üç hibritleşmesi yapmıştır. bir, iki, iki de buna baktığımızda S P üç hibritleşmesidir. Molekül şekli kırık doğrudur. Evet, molekül şekli kırık doğrudur.
Aşağıda bazı bileşiklerin formülleri verilmiştir. Buna göre X, Y ve Z bileşikleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A, X ve Y doymamıştır. X nedir? Asetilendir. Asetilen molekülümüz alkinlerin ilk üyesidir. X. Y eten molekülü. Z ise baktığımda etandır. X ve Y doymamış. Evet, pi bağlarından dolayı doymamış. Y'nin hiçbir pi bağı yoktur. O yüzden doymuş hidrokarbondur. Evet, sadece karbon ve hidrojenden içerdiği için üçü de hidrokarbondur. Doğrudur. X tollens ayıracı ile tepkime verir. X uç alkindir. Evet, bir numaradadır. Üçlü bağımız doğrudur. Tollens'te tepkime verir. Y cis trans izomerisi gösterir. Y cis trans izomerisi göstermez. Çünkü cis trans izomerisi göstermemesinin sebebi ikili bağa bağlı olan karbonlardan ikisi, bakın aynı iki grup içeremez. İki tane hidrojen içeremez. Yanlıştır. D X bromlu suyun rengini giderir. Hem X hem Y ikisi de bromlu suyun rengini giderir. Pi bağlarından dolayı. Z katılma tepkimesi vermez. Çünkü bir pi bağı yoktur. Katılma tepkimesi veremez. Doğrudur. Verilen bileşik ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bir karboksilik asit sınıfının bileşiktir. Evet, şu bölgesinin karboksilik asit olduğunu görüyoruz. Yani sistem şöyledir. Karboksilik asit karboksil grubu içermektedir. Aromatik özellik gösterir. Evet, şurasının da benzen halkası içerdiğini görüyoruz. Aromatik özellik gösterir. Yoğun fazla moleküller arasında hidrojen bağı oluşturarak dimerleşir. Evet, yoğun fazla hidrojen bağı içerir. Hem karboksilik asit tarafından hem de şurada gördüğümüz O H tarafından gördüğümüz oksijen ve hidrojen arasından hidrojen bağı oluşturur. Dimerleşmesi iki tane O H molekülleri bir araya geldiğinde su çıkararak birleşerek dimerleşebilirler. Doğrudur. Cevabımız E şıkkıdır.